Merhaba.
Merhaba hocam.
Seni tanıyabilir miyiz?
Kübra ben, e, yirmi dokuz yaşındayım. Daha önce scooter kullanan bir motorcuyum.
Evet.
Şu anda A e, ehliyetiyle büyük motor kullanmak istediğim için buradayım.
Kaçıncı dersin Kübra?
İkinci dersimiz. İlk dersimiz teknikti. İnce ince hocam çok güzel bir şekilde anlattı.
Hı hı.
İkinci dersimizde alana çıktık. Alanda sürüş eğitimi aldım.
Neler hissettin? İlk defa kullandın herhalde M T yediyi.
Evet, altımda bir canavar sürekli gitmek istiyordu. Ama onu çok milim milim hareket ettirerek bir şekilde e, o turu tamamladım. Çok güzeldi.
Hı hı.
Hocam çok güzel öğretiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sen de gayet güzel kullandın. Peki şey sormak istiyorum. Boyumuz kaç bu arada Kübra?
Boyum bir altmış.
bir altmış.
<laughs>
Peki kullanırken binme, inme derslerinin ve durma dersinin sana faydası oldu mu?
Evet, hocam onu e, anlatırken siz bacağınızı kırıp binin diyorsunuz ya, o çok büyük bir etken. Çünkü başkası böyle bodozlama binmek istediği zaman o damar, işte binme, tutuş, motor düşünme tehlikesi, bir sürü şey bunların önüne geçmiş oluyoruz. Çok güzel bir şekilde anlattınız.
Peki kısa boylu bayanlara ne önerirsin? A sınıfı motor ehliyeti almak isterlerse çekinsinler mi? Binebilirim desinler mi? Binerim yaparım mı desinler? Ne desinler?
İlk önce A sınıf almak bence e, çok büyük avantaj. Ben scooter'dan şu an A'ya, yani vitesliye geçtiğim için yani ben tökezlemiyorum yine hani, e, ama zaman alıyor diyelim. Çünkü vitesli de öğrenip scooter'a geçebilirsiniz ama <laughs> scooter'dan vitesliye birazcık zaman alıyor. Ama yine de hocamın etkisiyle bunu da çok güzel bir şekilde başardığımıza inanıyorum.
Yani teorik eğitimin mutlaka faydası var. Teorik eğitim almadan kendi kendine büyük sınıf motora binmeye kalkmasınlar. Doğru mu?
Evet, evet.
Peki verdiğin bilgiler için çok çok teşekkür ederiz sana.
Biz teşekkür ederiz hocam. Teşekkürler.